Bekle, bekle, dur, dur, buradayız.
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah.
Evet, Hatay Kırıkhan'dayız. Bugün günlerden Perşembe, saat akşam altı buçuk gibi. sekiz yaşında bir kardeşimiz sal ekipleri tespit etti. Beykoz ekibi, Kara Kuvvetleri, herkes burada. Beraberce çıkardık. Allah bulandan, yardım edenden razı olsun. Kardeşimiz sağ salim çıkıyor. Bunu da kapatın abi.
Arif yanına birini al. Arif yanına birini al. Sessiz olun, çocuk korkmasın.
Sessizlik.
Aferin Arif. Arif sen de, Arif sen de. Bırak yavaş yavaş. Güzel. Korkma korkma.
Açılın, açılın, açılın. Oksijen gitti çocuğa.
Tamam, açın, açın. Kerim malzemesine bir yardım et.
Abi yanlara geçin. Yanlara geçin abi. Abi.